Arkadaşlar bugün Toca Boca Life World'da size bir şey göstereceğim. Yani ben Toca Life Boca World'da diyorum. Toca Boca da diyorum. Toca Life World'da diyorum. Toca Life da diyorum. Hepsini diyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Editlemiyorum ama izliyorsunuz. Yani beğeniyorsunuz bence. Şimdi kalemle oynadığım için ses geliyorsa sesimi anlayamayabilirsiniz. O yüzden konuşmayacağım. Şimdi mesela karakter yapabilirim. Başka bir şeyler yapabilirim. Böyle oyun yapacağım. Sesini de açmıyorum. Böyle konuşmuyorum video olarak. Çok fazla. Ama artık yapacağım. Şuraya gidelim. Şimdi yeni ev yapacağım arkadaşlar. Yeni ev olarak da ücretsiz eve gideceğim. Çünkü çok büyük bir ev istemiyorum. Modern konut istemiyorum. O yüzden de küçük bir ev yeterli. Şimdi ben burayı banyo yapmıştım arkadaşlar. Ama banyo böyle kalsın. Güzel duruyor bence. Şimdi buraya yatak odası yapacağım. Çocuklar için yatak odası yapacağım. Bir de yetişkinler için bir tane yatak koyacağım. Şöyle bir yatak koyabilirim. Veya ücretsiz bir yatak koyabilirim ama bence atmayalım. Bakalım. Evet, bu buraya sığmıyor. O yüzden bu daha iyi olur. <coughs> Tablo seçeceğim. Bu olur diye düşünüyorum. Böyle tablo değil de pano, böyle dikiş panosu gibi bir şey. Ama tam adını bilmiyorum. Eğer öğrenirsem sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
Şöyle bir sandalye, masa koyacağım. Çünkü ders çalışmaları gerek. Mesela ben az önce dersimi bitirdim ve şimdi geldim. Aslında iki tane ödevim vardı ama o da benim için böyle önemli. Çok önemli. Yani şu an salondayım arkadaşlar. Yani televizyondan ses geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü başka odaya gitmek istemiyorum. Hem de gidemiyorum yani. O yüzden. Yani böyle bir oda yaptım. <coughs> Burayı arkadaşlar mutfak veya salon yapabilirim. Veya başka bir şey yapabilirim. Ama arkadaşlar şurayı bakın. Burayı göstereyim. Şurayı ya salon yapacağım ya mutfak yapacağım. Ama buraya bence mutfak yapayım. Şimdi ben yapıp geliyorum. Sizi bekletmeyeceğim. Evet arkadaşlarım. Şimdi burayı yaptım. Umarım 10 abone oluruz, 5 abone oluruz. Yine de siz videolarımı sevin diye uğraşıyorum. Ama yani editlemediğim için videolarım kötü oluyorsa kusura bakmayın. Çünkü yani editlemekle uğraşamıyorum. O yüzden sadece yapabiliyorum. İçecek şeyi koysam mı dolaba? Ya da içecekleri dolaba koyayım. İçecek dolabı koymayayım. Bu içecekleri koymamıştım. O yüzden koyuyorum. Bir de buzdolabını daha doldurmadım. Daha yeni yaptığım için. Çok güzel olmadı ama bu bana yeter diye düşünüyorum. Bunların neyle olduğunu bilmiyorum ama güzel gözüküyorlar. Meyve suları olabilir. Mesela bu vişne suyu falan olabilir. Yorumlarınız varsa alta yazabilirsiniz. Yani neydi? Unuttum. Düşünceniz varsa veya budur şudur diye biliyorsanız yazmanız yeterli ya da yazmayabilirsiniz. Size bağlı. Ben buraya sadece bunları koymayacağım. Alışverişe çıkacağım tabii ki.
O yüzden böyle sizi böyle eğlendirmek istiyorum ama yani nasıl eğleneceksiniz onu şey yapamıyorum. Komiklik de yapamıyorum tabii. Öyle bir şey yok.
Ne Selahattin, ne komşu Selahattin. Gözüm
Evet, tabakları koydum.
Benden hakikati aşikar et.
Şimdi ben daha içecekleri böyle koydum ama daha alışverişe çıkacağım. Mesela içeceklerin yerini düzenleyelim. Öyle koymayalım.
O her şeyin cezaları.
Şöyle.
Eğer Askalan'da Selahattin ve kardeşlerinin başına bir fenalık gelirse ya da devlet Selahattin'e ceza verecek olursa bu sırrı açarım. Herkese Selahattin'in benim oğlum olduğunu söylerim.
Evet. Böyle koydum arkadaşlar. Daha alışverişe çıkacağız tabii ki dediğim gibi.
Ne yapayım?
Şimdi sadece salonumuz kaldı ve salonda siz bekletmeden hemen yapmayı düşünüyorum.
Eğer Selahattin severse gerekli hak.
Şu an 8 dakika olmak üzere hemen yapıp geliyorum tabii ki. Belki sizle de yapabilirim, bilmiyorum.
O alacağı cezadan olacağını
Yan tarafta ekran kaydedicim var bakın. İşte burada süresi, saniyesi falan gözüküyor. Oradan bakabiliyorum.
Selahattin
Buraya salon nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum. Ama yeni gelen koltuğu koyacağım. Şöyle. Biraz öne alalım.
Eski Nurettin Bey.
Böyle buraya tablet koyacağım. Yani her şeyi koyuyorum ama koymak hoşuma gidiyor.
İki tane koyalım. Anne ve babanın telefonları.
Ne seversiniz hiçbir
Sonra şu mikrofon galiba. Bilmiyorum tam. Saat. Bu arada arkadaşlar bu gerçek saat gösteriyor.
Oğlum Turan Şah'ın bakardı.
Ben bunu şu an sabah çektiğim için, ay, akşam çektiğim için yani 21.50 gösteriyor. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi bir de konsol koyacağım. Müzik şeyi. Dans aleti koyacağım. Adını tam bilmiyorum. Müzik dinlesinler buradan. Tamam. Böyle koydum. Şuraya bir saat koyacağım. Arka tarafa spor aleti koyacağım. Buraya da bu spor aletinden koyacağım. Bence şu an çok güzel oldu. Şimdi karakter yapabiliriz.
Dolayı bu kadar.
Burada böyle açılıyor.
Kimliğin asla
Ben karakter yapacağım.
Mesuliyet ondadır.
Ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Azledilmeli, kılıcı alınmalıdır.
Şimdi karakter yapalım.
Bir haber var mı? Yok baba.
Hemen şu an karakter yapacağım. Hatta hazır karakterler de var yukarıda. Burada. Yani onlardan yapabilirim, değiştirebilirim onları. Ben de değiştireyim. Böyle. Bunun gözlerini değiştirmek için burnu şöyle. Şöyle.
Bir doğan
<coughs> Gözleri böyle.
Ben bir şey bildiğim yok. Biz sohbet ediyoruz sondaki kadar. Konsolun yüreğini konuşmazsan Buradan ne olacak?
Kaşları böyle.
Daha harika.
Örgütün Marmaralı üyesi olmuştu. Hakkında 3 yıl para kararı var. Savuşmak bu diyor. Ya komiserim ben avukatınız adam değilim. Beni avukatıyla karıştırıyorsunuz ya. Sen oradan. Kavga size bir doktor olsun. Sen otur. Ne oluyor bak yoksa benim bile ne işin olduğunu
Evet. Şimdi bunu değiştireceğim.
Gerçekten sen bilir ben bilirim.
Şöyle. Bu annemiz olsun.
Bağırıyorlar.
Annemin üstü
Ben bütün
böyle. Boyunu biraz uzaltalım. Evet. Annemiz bu.
ceza hapiste. Saçma uğraşma.
<coughs>
Dava eder. Ne zaman ne dersin? Konuşmam. Niye uğraşamıyorum?
Evet.
Bana dönüşelim ya. Nerede telefon? Söylerim ama ceza indirimi alacağıma söz ver. Ben sarılsam burada konuştum sonuçta. En büyük dava adamı üstümüzde. Vay be. Tamam bak, özel özel uğraşacağım.
Şimdi üstünü değiştirebilirim.
Bize
Yani biraz kötü duruyor ama kıyafet olarak, kostüm olarak bence güzel.
Fabrika,
Saçını da değiştireceğim. Aslında şu an her şey değişti ama yani kendim yapsam da bunu yapsaydım aynısı. Şu olsun. Böyle saçında bant var. Bandana. Bant ne ya? Bandana var. Evet, bence böyle daha güzel oldu. Kıyafet olarak şu. Bence yani Voxella üstü <laughs> çok harika. Mesela bunu giydiririm. Bu da Voxella'dan gelen bir üst ama ben anneye de bunu giydireceğim. Sonra <laughs> Voxella alabilirim. Aa, çok güzel. Geçeceğim. Şimdi
Yukarıya çıkmam lazım.
bebek yapalım. Hemen. Bu çocuğumuz erkek. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an yaptım.
Ameliyata sen doktorum ben olmam gerekiyor.
Evet, yaptım şu an. Bir de bunların şunun saç rengini değiştireceğim. Bu babasına çekmiş diye. Bu da annesine çekmiş. Şansıma bebek çıktı. <clears throat> Ay. Mağazaya gittim. Evet arkadaşlar, çıkıyorum. Yani karakterleri yaparken yanlışlıkla oraya gittim.
Alo, Burhan Bey. Anladım, anladım. Biz hallediyoruz. Siz hedefinize tamam? Hadi. Hadi. Ekibin peşinde bir haber var. Hangi kanaldan gittiklerini öğren ve numaralarını bana ver. Tamam? Tamam müdürüm. Hadi. Müdürüm pardon. İlköğretim öğrenciden taşıyan servis peşinde. Ben peki pardon.
Şöyle.
Müdürüm, olay büyük bir tragedi. Federasyon bölgesi
Bunun saçını böyle yapacağım.
Tamam.
<clears throat> Ya da böyle olabilir.
Nihayet. Hadi başlıyorum.
Bence böyle olsun. Ya da sonra değiştirebiliriz.
Teneffüsler
Evet, yaptım.
Güzel.
Karakterlerimiz böyle oldu. <coughs> Şimdi evimize gidebiliriz.
Allah kahretsin.
Evet.
Şimdi annesi babası evet. Evet, şimdi <coughs> uyansınlar gibi düşünelim yani. Şuraları açalım. Şimdi çocuklar uyanacak, anne baba uyanacak, öyle yapacağız. Ama video çok uzun oldu. O yüzden diğer video yapacağım. Görüşmek üzere.
Buradan herkes görüyor.